Ali şu an burada, benim yanımda. Küçük sorunlarımız oldu. Benim patronum beş milyon dolarlık bir ev sattı Chicago'da. Tarihi bir ev sattı. İlk çekimim cilt bakımcıydı. Cildim şu anda inanılmaz güzel oldu. Arkadaşlarımla Dua Lipa konserine gideceğim. Günaydın. Yepyeni bir haftaya, yepyeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya misafirim var. Hepinizin bildiği biri. <laughs> Erkek kardeşim geldi dün akşam. Bugün de Labor Day weekend. Yani aslında Amerika'da tatil. Şimdi bir kahvaltı hazırlıyorum. Yoğun bir gün, yoğun bir hafta olacak. Vermemiz gereken bazı zor kararlar olacak. O yüzden güzel bir kahvaltıya ihtiyacımız var. Ben çayı demlerken önce sıcak suyu koyuyorum. Sonra çayı koyuyorum, biliyor musunuz? Öyle daha lezzetli oluyor. Çay demlenince böyle alta doğru çöküyor. Herhalde bunu da babamdan öğrendim. Yani yalan olmasın. <laughs> Böyle hatırlıyorum. Herhalde yeter. Ayağı eşikten dışarıda, git gidersen. Biliyorum kolay değil. Küçük bardak mı, büyük bardak mı?
Ama onun büyüğü ya.
Bu mu?
Yok şu.
Şu.
Ha.
Ha, bu büyük işte. Bu kupa zaten. <laughs> Güzel kafa. Küçük kafa. <laughs>
Bak bu çok küçük. O küçük. Büyük. Bu.
O su bardağı. Aynen. Tamam canım. Büyük küçüğü deyince anlamalıydım. Üzerine ben seni kay kalpte gizli. Ah biliyorum kolay değil. Günaydın. Dün çok fazla bir şey çekemedim. Kahvaltıyı hazırlarken güzel videolar çekmeye başlamıştım. Sonra birazcık günün akışına bıraktım kendimi. Ali şu an burada, benim yanımda. Küçük sorunlarımız oldu. Birbirimizle alakalı değil, başka şeylerle alakalı. Hem onun özel hayatı olduğu için hem de gerçekten hayat hem inişli hem çıkışlı, hep sorunlu olduğu için konuyu büyütmek istemediğim için burada da size anlatamayacağım maalesef. Ama şu an her şey okey. Dün uzun uzun konuştuk, dertleştik.
Kararlar verdik, yürüyüşler yaptık, yemeklere gittik falan. Güzel bir gündü. Bugün yeni bir gün. İnşallah daha da güzel olur. Gerçekten hiçbir yerde, özellikle Amerika'da hayat kolay değil. Birazcık sabretmek, sürece inanmak gerekiyor. Ali de zaten böyle yapıyor ama böyle bir inişi bir çıkışı oldu. İnşallah halledeceğiz. Ablası onun yanında, onu çok seviyor. Şimdi ben uyandım. Bugün uzun bir gün olacak. Ali içeride İngilizce dersi alıyor. Filalingo'yla biliyorsunuz video çekmiştim. Çok tatlı bir hoca bulduk. Kosovalı ama Türkçe falan da konuşuyormuş. Şu an onunla İngilizce pratik yapıyorlar. Ben biraz etrafı toplayacağım. Çalışmaya başlayacağım. Bugün baca temizliği yapmaya gelecekler. Neden diyeceksiniz? Bu gözümden dolayı acaba bir mikrop mu kapıyorum? Evde bir mikrop mu var diye düşündüm. Daha doğrusu birkaç arkadaşım da söylemişti bunu bana. Bacaları temizletmeye karar verdim. Çünkü büyük bir ihtimalle eski eski ev sahibim yirmi iki yıl boyunca bu evin sahibi olan insanlar bu evi daha önce <laughs> hiç temizletmediler. Onları bekliyorum. Birazdan onlar gelecek. Bu arada Ali'yi dinleyelim. Gelin.
Germany or other countries because they are so cold people.
Yeah.
But when I visit Italy, I said, okay.
Aynı zamanda valiz yapmaya başlamam lazım. Valizleri çıkardım. Bugün valizle yapacağız. <laughs> Gençler bir mikrofonla çekiyorum, bir mikrofonsuz çekiyorum. Benim de kafam çok karıştı. Şu an evin altı üstünde, üstü altında, yanı yanında, böyle her yer her yerde. Az önce bacaların temizliği bitti. Sandığım kadar pis değilmiş. Yine pismiş ama sanırım bir yirmi iki yıllık bir birikme yokmuş. Bilmiyorum, belki evi bize satmadan önce temizletmişlerdi. Boşu boşuna bir sürü para verdim. Ama en azından şu an içim rahat. Tabii tavandaki şu ızgaralara ulaşıp onları temizlemeleri gerektiği için her şeyi çekmek zorunda kaldım. Şu şekilde şu an evin içi. Öbür taraflar daha da karışık. Allah'tan bugün temizlikçi geliyordu. O geldi. Şimdi o çalışmaya başladı. Ben de biraz ona yardım ettim. Ama şimdi çamaşırlarımı yıkamam lazım. Abla şimdi mutfakta olduğu için yatak odasına gidip <laughs> orada çalışacağım. Şimdi yemek yapıyorum.
<laughs> Çok iyi görünmüyor mu? Günaydınlar efendim. Yine inanılmaz yoğun, inanılmaz kaotik bir sabaha uyandım. Toplantım vardı. Şimdi toplantıya gidiyorum. Biraz geç kaldım. Nefret ediyorum toplantıya geç kalmaktan. Ve müşterim var. Onun ev işini halletmeye çalışıyoruz. Biraz sorunlu bir kredi süreci oluyor. Bankayla ve müşteriyle konuşmak zorunda kaldım. O arada zamanın nasıl geçtiğini anlayamadım. Koştur koştur çıktım. Şimdi toplantıya gidiyoruz. İnşallah çok geç kalmam. Nefret ediyorum geç kalmaktan. Buraya park edebilir miyim ya? Şimdi çıktım toplantıdan. Sabah kahvaltı yapamamıştım. Yemek yemeyeceğim sanırım öğleden sonraya kadar. O yüzden bir tane şöyle bir bar buldum. Çantamda onu yiyorum. Toplantı çok uzun sürdü. <laughs> O yüzden diğer yere de geç kalıyorum şu an. on beş dakika falan. Bir saat sürmesi gerekiyordu. Bir buçuk saat sürdü. Benim patronum geçen hafta beş milyon dolarlık bir ev sattı Chicago'da. Tarihi bir ev sattı. Ve bu evi iki hafta içinde sattı. O yüzden böyle büyük, çılgın bir başarı. Gerçekten de öyle bu arada. Yani biz yüz bin dolarlık, üç yüz bin dolarlık evleri satamıyoruz. O kadar hızlı. O yüzden her yerde haber oldu falan böyle. Gazetelere çıktı, dergilere çıktı. Bir ara Google'ın, Chicago'da böyle Google'a girdiğinizde Google sayfasının altında falan görünüyordu. İki haftada beş milyon dolarlık satış yapan takım diye. Onun böyle toplantısı, kutlaması gibi bir şey oldu. O yüzden gecikiyorum. Ben şimdi tatile gideceğim. Daha doğrusu ülkeden, ülke dışına çıkacağım. O yüzden son iki üç gün inanılmaz kaotik olacak. Bunu biliyorum zaten. Bir de bana şöyle bir paket gelmiş ofise. Onu aldım. Gönderin, tanımıyorum. Hiçbir fikrim yok ne oldu hakkında. Birazdan açıp bakarız. Ama bu trafik ne? Ben az önce uyumuşum. Şaka gibi gelecek size ama bir işbirliğim vardı. Böyle çok tatlı bir kadın bir sağlık merkezi açmış. Chicago'da, sanırım Schaumburg'daydı. Değişik bir teknoloji. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama videolar çektim. Şimdi göstereceğim size videonun içinde. Bir oda yapmış. O odaya da böyle dört tane büyük televizyon ekranı gibi görünen şeyler var. Yeni teknoloji diyorlar buna. Bir frequency, bir enerji yayıyor onlar. Hem ışıksal anlamda işte bir sürü renkli ışık var. Onların böyle çarpışmasıyla vücudunuzda böyle bir şey oluyormuş. Aynı zamanda bir ses çıkartıyor. Ve çok ilginç yani odaya girip işte Göz maskesi takıp uyumanız gerekiyor ve uyudukça, her zaman geçtikçe, her yarım saatte bir böyle daha derin bir uykuya geçmeye başlıyorsunuz. Ve en derin uykuya geldiğinizde artık hücreleriniz yenilenmeye başlıyor. Ben sanırım bir yarım saat falan kaldım içeride. Ama o kadar güzel uyumuşum ki ve böyle hissediyorum kafamda. His böyle elektrik çarpması gibi diyeceğim ama elektrik çarpmıyor. Sadece böyle bir o elektriği, o akımı hissediyorsunuz. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Ben böyle değişik, özellikle sağlıksal anlamda yenilikleri çok seviyorum. Böyle bir uyumak da bir iyi geldi yani. Çıkarken de bana bir kolye hediye etti şöyle. İnanılmaz hoşuma gitti kolye. Kolyeyi her zaman takabilirsin dedi. Bu kolyeleri, yani bu taşları o, o enerji yayan odada bekletiyorlarmış. Yani ne kadar küçük de olsa o enerji hala yayılmaya devam etsin diye. Çok güzeldi yani. Şimdi çıktım, diğer işbirliğime gidiyorum. Hava bugün inanılmaz yağmurlu. Çok yorucu bir günün ardından eve geldim. Sizden sonra iki çekim daha yaptım. Size paketin içinde ne olduğunu göstermediğimi <laughs> fark ettim. Şimdi onu göstermeye geldim. Ondan sonra da birazcık dinlenip yatacağım açıkçası. Çok yorgunum. Bu paketin kimden geldiğini bilmiyorum. Galiba bir bankacıdan gelmiş. Biz emlakçı olduğumuz için bankacılara müşteri gönderiyoruz, kredilerini almak, almaları için. Oradan şöyle bir açtım ama arabanın içinde hiçbir şey yoktu. Yarım yamalak açabildim. Ben de bilmiyorum. Hmm. Şöyle güzel bir cam şişe göndermişler. On the move. Ha, çok güzel. Vakumlu ve cam. Teşekkür ederiz. <laughs> Bir şey daha var bunun içinde. Bir de böyle şeker göndermişler. İlginç bir hediye. Günaydın. İnanılmaz güzel bir sabah uyandım. Telefonum gece şarj olmamış. Azıcık başım ağrıyor. Bugün yine çok yoğunuz. Hemen hızlı hızlı biraz çalışıp çıkmam lazım. Saat dokuz buçuk. Dün gittiğim bir işbirliğinde çok güzel bir kolye hediye etmişlerdi ya. Sabah uyandım. Kolyenin ucu yok. Kopmuş. Çok da beğenmiştim halbuki ki. Gençler, ben evdeki işlerimi bitirdim. Hatta dışarı çıkıp ilk çekimimi bile bitirdim. İki gündür çok yoğun geçiyor her şey. Bundan sonrası da yoğun geçecek. Çünkü bugün Perşembe. Ben cumartesi günü gidiyorum. İlk çekimim cilt bakımcıydı. Cildim şu anda inanılmaz güzel oldu. Oksijen bakımı yaptırdım. Bir de dermaplaning. Gerçekten sadece kendime bakmak istiyorum aynada ama bakamam çünkü çok işim var. Tatildeyken de video editleyip paylaşım yapabiliyorum ama çekim yapamıyorum burada olmadığım için. O yüzden gidene kadar alabildiğim kadar çekim aldım. Uzaktayken de en azından çalışabileyim diye. Bilmiyorum iyi mi yaptım, kötü mü yaptım. Ben çalışmayı seviyorum. Bir de böyle uzun bir süre çalışamayacakmış gibi düşününce azıcık psikolojim bozuluyor. <laughs> Dört tane daha çekimimiz var bugün. Şarjımız da çok yok. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Yola atlıyorum. Wow. Biraz başım ağrıyor ya sabahtan beri. Ağrı kesici içmem lazım da. Daha bir şey yiyemedim. Bir şey yemem lazım önce. Bundan sonraki çekimimiz krepçi, o yüzden. Orada yerim diye düşündüm. Helal krep yapıyorlar.
Şöyle bir çay verdi az önceki dükkanın sahibi. Bu arada adı, bu arada ben isim de söylemeye başladım çünkü çok soruluyor bazen genelde. Nereye gittin? İşte ben de Chicago'dayım, Amerika'dayım diye. Wax and Skin Lounge diye bir yer. Hem ağda yapıyorlar hem de cilt bakım falan yapıyorlar böyle. Chicago'da iki tane lokasyonları var. Sahibi de çok tatlı bir kadın. Günaydın. Uyandım, çalışıyorum. Dışarı çıkmadan önce bugün de bir sürü çekimim olacak. Tamam, ona göre ben schedule ettireceğim. Ben gidiyorum, yokum. Birini ayarlayacağım final walkthrough için falan, hani onları da halletmek istiyorum ama size bir sorayım dedim. O zaman hala o evrakları bekliyorsunuz. Tamam, ben clear the close için haber bekliyorum sizden. Yine bir şey olursa ararsınız beni. Ben yine bir çekime gittim yani. <laughs> Arada derede sizi götüremedim. İnanılmaz yoğunum arkadaşlar. İnanılmaz yoğunum. Yorgunum. Bir emlak işi var. Bilmiyorum, bahsettim galiba. Böyle artık olsun diye böyle gözünün içine bakıyorum. İnşallah olacak. Sar beni deli gibi. Az önce bir sushi çekimine gitmiştim. Şimdi çalışırken tekrardan acıktım. Neredeydin bunca zaman? Sormadın hiç halimi. Siz sushi seviyor musunuz? Ben çok seviyorum ya. Canım böyle bazen deliler gibi sushi istiyor. Çok da az almışım. Neyse az yiyeyim. Az yemekten kimseye bir şey olmaz. Bu akşam çok güzel bir yere yemeğe gideceğiz. Hatta bu akşam çok güzel bir yere gideceğiz yani direkt. Bir konsere götüreceğim sizi. Artık valizimi valizi de yarın yapıp. Ana. Yarın ben gidiyorum. Ben bu videoları ne zaman göndereceğim? Bu neyliydi acaba? Bakın ne kadar tatlı bir yiyecek. Şöyle batırıyorum azıcık soyaya. Hmm, aşırı acıymış ha. Bunu ben nasıl yiyeceğim ya böyle? <gasps> Oh, bu, bu, bu böyle bayağı cucumber'la. Hmm, hmm, çok güzelmiş. Acı mayo, mayo, mayonez. Çok az zamanımız var. Şimdi inşallah bu uğraştığım evin kapanışı olursa benim Türkiye'deki ilk günüm de oluyor. Ben Türkiye'deyim. Biz de her tapuya gitmeden önce evi son kez görmek gerekiyor. Emlakçılar olarak gidiyoruz. Ben gidemeyeceğim. Onu ayarlamam lazım. Böyle var ya, nefret ediyorum maillerime bakamayınca. Bazen böyle çok koştur koştur oluyor. Neden diyeceksiniz? Bilmiyorum, herhalde alıştığım için bütün böyle boş mailleri silmem, cevap vermem gereken maillere cevap vermem gerekiyor. Şu an iş mailindeyim. yüz mail var. Dün bakamadım. Bugün de bakamadım. Şimdi önce onları bir tık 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 sileceğim. Ağır konuştun da istemedim durayım. Dünden beri durmadan çalışıyorum. Dün gece eve geldim geç saatte. Duş aldım. Böyle güzel bir keselendim. Uzun uzun yıkanmayı çok <laughs> severim ben. Sonra oturdum. Maillerime baktım bu arada. İş mailime bakamadım. Yani emlak işi mailime bakmamıştım ama önemli bir emlak maili beklemiyordum. Böyle bir temizleme anlamında söylüyorum. Yani müşterilerime hep cevap veririm. Zaten onlar bana mesaj atıyor artık. Mail atmıyorlar. Bu diğer e, işbirliği, influencerlık maillerim vardı. İki tane mailim var. Biri YouTube için, biri Instagram için. Onları böyle temizledim. Bir baktım saat iki olmuş. Dedim ki oh.
Hatice dedim, sen ne zaman yatacaksın? Birazdan toplantım var. Aa, iki buçuk almışım. Okey. Ve bu senenin tatil öncesi son işi o olacak. Yani yine edit falan yapacağım. İşte video yüklemeler falan yapacağım ama artık iki buçuktaki toplantından sonra iş yok, çekim yok, arama yok, konuşma yok. Sadece şu son emlak işim var. O da inşallah Allah'ın izniyle pazartesi kapanacak. Akşam yemeğe gidiyorum. Yemek de çekim ama böyle şey, para aldığım bir çekim değil. Güzel bir restoran olduğu için yazmıştım. Öyle anlaşmıştık. Şimdi oraya çekime gideceğim. Şimdi diyorum akşam. Oradan arkadaşlarımla Dua Lipa konserine gideceğim. Yarın kalkacağım. Tırnaklarımı yaptıracağım tatil için. Sonra hazırlanacağım. Valiz yapacağım. Normalde asla valizimi son güne bırakmam. Allah biliyor ki nasıl bir hafta oldu ben bile bilmiyorum. Sonra da Türkiye'ye gideceğim. Çok mutluyum.
Hi.
Hi.
How's it going?
Great. How are you guys?
Good, good. It's been a very long week.
Oh, I can definitely feel that. <laughs>
Um, so where are you going on your trip?
So I'm leaving tomorrow for Egypt and Turkey.
Oh, wow. That sounds great.
That's so nice.
I cannot wait. This is my last work-wise thing to do before my trip. <laughs> No, no, no.
Well, keep it short then.
Uh, I'm I'm just happy, you know, excited for the trip. I'm originally from Turkey, so I'm actually going home.
Mm,
Chicago is home, but I'm going home and then I'm gonna do a little travel to Egypt. That's gonna be an exciting trip.
that's amazing.
Bitti artık. İşle ilgili hiçbir şey yok. Huh, huh. Bayağı kısa tuttular ya. Aslında iki gün önce buluşacaktım bu kızlarla. Bir tane işbirliği için toplantı yaptık da. Benim bugün iş yerine toplantım vardı ve inanılmaz uzun sürdü. Patrona da şey diyemiyorum. <laughs> Gitmem lazım. Neyse, bayağı tatlı kısa. Bitti. Ay ne kadar mutluyum değil mi? Sanki böyle dövülerek çalıştırılıyorum. Valizimi yapmadım aklıma gelince bayılacak gibi oluyorum. Bayılma Hatisim. Ha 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 Hatisim sim sim simi. Delirdim yine. Berilme, aklım hep sende. Kızdığıma bakma gönlüm. Delirme, <laughs> aklım hep sende. <laughs> Lambur lumbur. Limbur lumbur.
Ya sen tükürüyorsun oğlum.
<laughs> Şurada ablan çalışıyor, senin ablana yaptığına bak.
Ne yaptım? Serinletiyorum seni. Fan görevi görüyorum burada. Tamam, daha da yapmam.
Yap yap hadi yap. Hadi hadi yap yap.
Yok ya. Hayır hayır.
Hadi hadi yap yap.
Hayır oğlum.
Hadi hadi yap yap. Bu çok güzelmiş. Delirme. Sabahtan ben o şarkıyı söylüyorum. Artık açıklama.
Oğlum bu nasıl bir galeri ya?
Mükemmel bir galeri. Bir içerik üreticisinin galerisi. Toşko.
Kapitoşko her gün maşallah farklı bir mekandasın.
Ya işimiz bu bebeğim.
Benim telefona göre beş yıl geriye gittim, daha bir hafta öncesine gelmedim.
<laughs>
Merhaba. Merhaba Hatsopatso. <laughs> Hatis Explore. Hatis.
Ablası onu bu kadar severken o benler tur dalgaları geçer.
Oğlum ben de seni çok seviyorum.
Hadi hazırlan, konsere gideceğiz. Güzel giyin.
Something in you, there are heaven in me. The feeling won't let me sleep.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Whoa. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Come on. Too many times, too many times.
Günaydın. İnanılmaz güzel bir sabah uyandım. Bugün Türkiye'ye gidiyorum. Ancak dün akşam konserdeydik ve çok yorulduk. İnanılmaz keyifli geçti ama ben kameramı yanıma almamışım. Almadım yani, çantama sığmıyor diye. Telefondan bir sürü görüntüler çektim. Ben size veda etmeye geldim. Çünkü Türkiye'ye gitmek için yeni bir vloga başlayacağım. Aslında bu vlogda valiz falan yapacaktık ama yapamadık. O yüzden bir sonraki vlog kalsın istiyorum. Bir sonraki videoda Türkiye'de görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşırı yorum.